Bir çubuk 12 eşit parçaya bölünüyor. Buradaki her parça x artı 4 santim diyelim. 4 santim kısa olsaydı diyor. Burada o zaman ne olacak? X santim. 12 eşit parçaya bölündüğünde çubuğun uzunluğu ne olur? 12 çarpı x artı 4 santim. 15 eşit parçaya bölündüğünde 4 santim kısa olan parçalar ne? X santim. 15 tane x. Çarptığımızda ne yapar? 12x artı 4 çarpı 12 48 eşittir 15x. 15x'ten 12x karşıya aldığımızda eşittir 48 oldu. 3x eşittir 48. İki tarafı da 3'e böldüğümüzde x eşittir 16.